Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim Yalı Çapkını severler. Yalı Çapkın 65 ve 66. bölüm kamera arkasından yepyeni görüntüler gelmeye devam ediyor. Ben de onları sizlere sunuyorum. Ferit'le Seyran'ın çıkış sahnesi çekiliyor. Seyran'ın okuluna gidiyorlar. Ferit'le birlikte Ferit'le Seyran okula gidecekler, üniversiteye. O sahne çekiliyor. Çekilmeye devam ediyor. Aynı zamanda Akın'ın Kazımların evinde, yani Kazım Şanlı'nın evinde sahnesi var, çekiliyor. Niçin gittiği, neden gittiği bilinmiyor şu an. Setten gelen en yeni bilgileri sizlere iletmeye devam edeceğim. Ne bilgi gelirse gelsin hemen sizlere sunacağım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olun ve bildirim zilini açık bırakın ki yeni yeni videolardan haberiniz olsun. Hoşçakalın.